Hatırlar mısınız? İlk başladığımızda bugün aşçı geldi Marmaris'ten Yusuf. Nerede kendisi? Yusuf? Aa, buradaymış.
Zuhal Hanım, ben şu an oradan bakıyorum ne yaptın da o yüzden oraya takıldım.
Bunca insan merak ediyor. Tokat kebabı özel bir yemek. Kadın şişini getirmiş. Kalktık baktık biz de insan bir merak eder.
Zuhal Hanım, ben mutfağa bakmam yani mutfağına girmem bir insan o yüzden. Hani o yüzden gitmek istemedim.
Ha ondan. Peki buraya getirdi.
Yani herkes
Ben görmediğim yerde yemek yemem.
Nasıl senin izlenimlerin?
Kimse kusura
yani
Nasıl görünüyor?
bakmasın yani.
şöyle yine aynı şekilde
Nasıl olması gerek? Sen bize aydınlat, daha teknik yorumlar, daha şeyler senden bekliyoruz.
tabii ki hemen yorum yapabilirim. Mesela ne kadar sürede piştiğini sordunuz. 1 saat gibi dedi.
Gene ben sordum.
Bu şu demek. Demek ki fırınının yani bu yemeğin pişmesinin belli bir saatini bilmiyor. Hani göz kararı fırına atmış. Sonra böyle bir bakmış.
Aynen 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 öyle.
Aa pişmiş pişmemiş falan demiş.
Hı, aynen öyle aynen.
Öyle dediniz zaten. Bir saat gibi demek bu demek.
Sen yarışırken seni de göreceğim ben. Dakika tutabiliyor musun yemeklere?
Siz mutfağa niye girmiyorsunuz?
Mutfağa yani neden girmiyorum? Çünkü gerek yok. Siz zaten benim yerime üçünüz dördünüz birden girdiniz. Ben daha neye gireyim yani? Orayı kalabalık yapmaya gerek
Ben de benim mutfağıma
Görüp siz de yorum
yok.
girmeyin diyor. Ben de girmiyorum.
yapabilirsiniz ama.
Yani masanın başında birinin durması gerekiyordu. Ben de masanın başında durmak istedim.
Girmediğiniz için mesela
Ha, masayı bekliyorsunuz.
Evet.
Kaçmasın.
çorbada bizi eleştirdiniz.
Bekçi mi seçtiler?
Girip görseniz bu şekilde düşünmezdiniz.
Masa bekçisi.
Yo, eleştirmedim ben sizi. Neden eleştireyim?
İlknur Hanım, odun ateşinde pişen şeyle yemekle bir mi?
Sen beni çıldırtmak istiyordun, ben çıldırmayacağım.
En azından çiğ kalmazdı sobada olsaydı.
Daha yemeden çiğ nasıl karar veriyorsun ya sen?
Öyle duruyor.
Görünüyor zaten İlknur Hanım, belli yani.
Allah Allah. Bir ye de öyle karar verir misin?
Görünen köy kılavuz istemiyor.
İlknur Hanım, siz buna özel pide yaptınız mı?
Yapmadım. Lavaşta sunuyorum.
Hazır lavaş.
Hazır almış.
Zaten menüme de lavaşta sunulacak diye yazmadım. Ben altına koyuyorum.
Tamam.
Böreğiniz de zaten çok basitti. Sonuçta bunu daha güzel yapabilirdiniz.
Tamam, sen basit olmayan şeyleri yap, ben seni göreceğim o gün.
Kebabın yanında ne sunacaksınız?
Yiyince görürsünüz.
Meyhane usulü bulgur pilavı.
Yani burada 2,5 saatte her şey yalancı.
Senin gibi.
Yusuf Bey, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Siz şefsiniz, aşçısınız.
Evet.
Şef başka, aşçı başka ama karıştırmayalım.
Neden siz hiç yorum yapmıyorsunuz?
Ben yorumlarımı yeterince yaptığımı düşünüyorum. Sadece mutfağa girmediğim için mi mesela hani
Yani
Yusuf Bey buraya oturmaya gelmiş.
bu tepki?
kesinlikle çok sessiz, konu mankeni gibi oturuyorsunuz burada.
Siz ne yapmaya geldiniz? Oynamaya mı geldiniz? Siz de oturmaya geldiniz.
Ben mutfağa baktım, yorum yapıyorum.
Yo, yarışmaya geldik, eleştirmeye geldik.
Tatlarını eleştiriyorum.
Bence sizin
Haklı haksızı bulmaya geldik.
Sizin sorduğunuz nedir biliyor musunuz?
Evet.
Siz yorum yaptınız ya tamam. Siz baktınız ya tamam. Böyle olmaz.
Hanımefendi, siz kendi yorumunuzla ilgilenin.
Sizin görüşleriniz de önemli.
Ben mesela siz girip baktınız. Ben girmeden o yemeğin nasıl piştiğini mesela bilebiliyorum.
Nasıl pişiyor?
Benim gitmeme gerek yok.
Aranızdaki fark bu.
Herkes farklı pişirir ama.
Fırında zaten olmaz o yemek. Ben zaten kafadan ona notumu verdim. Siz ama
Aa!
Aa, öyle kafadan not verilmez
üçünüz birden düğüne gider
Görmeden neye
ki.
gibi, yani düğüne gider gibi üçünüz birden
göre yorum yaptınız? Öyle olur mu?
Ben de size kafadan notumu verdim.
süslenip gittiniz.
Hiçbir şeye ilgilenmeden konuşuyorsunuz.
Gideceğiz tabii ki, nerede piştiğini görmek istiyoruz.
Düğüne gider gibi süslenip mutfağa gittiniz diyor.
Yani Zuhal Hanım, yani ben anlamıyorum. Şu mutfağa gitmelerindeki amacı gerçekten çözemiyorum yani.
Sadece mutfak demiyoruz ki. Niye mutfak odaklı kaldınız anlamadım.
Bu mutfağa girilmemesi lazım.
Mutfak konusunda ben katılıyorum Yusuf Bey'e.
Ben mutfağıma girilmesini istemiyorum. Dış yani mesleki olarak.
O zaman pis çalışıyorsunuz demektir. Bu kendinize güvenmiyorsunuz demektir yani.
Aa!
Yusuf Bey'in bence yetersiz kaldığını düşünüyorum. Hani çok taktik uygulayacak birine benzemiyor. Çünkü arada yorum yapmaya çalışıyor. Böyle bir tutukluk oluyor. Cesaret alamıyor gibi ama az konuşuyor. Konuşma kapasitesi çok yok. O masada sadece misafirliğe gelmiş, sadece dinlemek için gelmiş biri gibi oturdu.
Yusuf Bey konu mankeni gibi gelmiş oraya oturmuştu.
Hiçbir şekilde yorum yapmadı. Çok az yorumlarda bulundu. Muhtemelen bir taktik uyguluyor. Kendi masasına, kendi gününü oynuyor diye düşünüyorum.
Yani şöyle bir laf vardır hani çok laf çok yalan, çok mal çok haram diye. Ben az konuşup öz konuşmayı, doğru konuşmayı tercih ediyorum. Konuştuklarımda bir hata varsa bunu söylesinler. Az konuşmam onları ilgilendirmez. Ben normalde de çok konuşan bir insan değilim. Güç gizden gelir zaten. Çok konuşmaya gerek yok.
Ben iki tane işletmem var. İkisinde de açık mutfak çalışıyorum. Gelen görebiliyor her şeyi.
Aa ne güzel.
Yani bu benim pis çalıştığımı kanıtlamaz ki.
Zaten tostçular 7/24 açık olması
Sonuç olarak bu
Estağfurullah, estağfurullah.
gerekmiyor mu?
başka bir şey.
Hanımefendi tostçu değil yalnız.
Normalde ilk başta
Necisin?
Hatırlatırım.
ben de girmiyorum mutfağa.
Sizin adınız tostçuya çıktı.
Niye tostçu oldu şimdi?
Tostçuya çıkardı benim adımı.
Adamın iki tane kafesi var, sırf tost yapmıyor. Acaba tostçuluklarda güzel, ne güzel büfelerde satılır.
Tostçu Ömer Tostçu.
Tost sizin öyle evde bastığınız gibi olmuyor. Öyle altını çevir, üstünü çevir, iki tane yağ sürülü öyle tost olmuyor hanımefendi.
Tost yapmak da bir meziyettir.
Ya siz beraber orayı siz beraber mi işletiyorsunuz?
Börek yapamamış.
Hayır, ben de kafeci olduğum için arkadaşı gayet iyi anlıyorum.
Siz bir gün gelin, ben sizi orada misafir edeyim.
Ha sen de tost yapıyorsun o halde.
Görün tostları.
Evet, ben de tost yapıyorum. Size de yapayım mı bir tane? Bunlardan daha iyi olur en azından.
Tamam yap da yiyelim o halde.
En azından doyardık.
Tabii ki. Günümde beklerim.
Böreğin yerine tost yerdik bari.
Bizim tostumuz daha güzel börekten.
Pişmemiş çünkü.
Oo.
Kesinlikle. En
Doğru.
Tostçular Birliği toplantısı yapmışlar orada.
azından sıcak.
Kesinlikle ya. Çıkışta tost yemeye gideceğim.
Tostçular Birliği mi? Ne çabuk tost oldunuz.
Ne kadar tost varsa buraya gelmiş.
Bugünün sonunda hepimiz lahmacun yiyeceğiz sanırım.
Yalancı mutfakçı olunca tostlar da burada oluyor.
Eyvah.
Yapacak bir şey
Gebze'de
Yalancı olduğunda yalancı yemekler
yok.
olmayaydı vallahi hemen Gürbüz gelirdi bu akşam çıkışta.
yakışır.
Vallahi.
İkisi de mi Gebze'de?
İkisi de Gebze'de.
Peki neler var başka kafede?
Tatlı ve fast food üzerinde bizim genel olarak.
Tatlı fast food.
Mantımız var. Aynı zamanda tavuk wrap var.
Oo bak mantı yapıyorlar ayol. Oo wrapler.
Hazır mantı alıyorlardır bence.
Wrapler de var.
Hazır mantı mı?
Hazır mantı.
Öyle diyor.
Biz sizin gibi hazıra kaçmıyoruz hanımefendi. Orada hizmet veriyoruz.
Kim açıyor peki mantıyı? Bana söyler misiniz?
Biz kendimiz evde açıyoruz.
Hazır paketlerde dondurulmuş. Ben de kafede gördüm yani onları.
Evet, biraz siz iyi bilirsiniz onları. Ispanaktan belli zaten dondurulmuş ürün.
Ha aynen. Ispanak tarlası mı ekeyim ben buraya şimdi?
Sebzeli.
Peki bir şey soracağım. Ispanak var, mevsimindeyiz. Bir demet alıp bassaydın sirkeli suya.
Yani kavrulması da 5 dakika. Hemen şöyle kavur.
O 5 dakika dediğini göreceğim yarışırken.
Ispanağın canı ne? Göreceğiz seni de.
Neyse, almadığı iyi olmuş. Sirkeye basacağını da düşünmüyorum.
Ispanak koyarsam görürsün.
İlknur Hanım, ıspanağı dondurulmuş mu aldınız?
Efendim?
Öyle dedi.
İzah ettik ya, 10 kere mi söyleyeceğiz? Ispanak
Günaydın söyledi ya.
Onu orayı kaçırmışım da yani
geçti artık, şu an ana menüyü konuşuyoruz.
Söyledi.
onu bile doğrayamadınız, alamadınız.
Öyle dedi.
Taptaze bir ıspanağı önümüze veremediniz. Şimdi onu dedim.
Yok, o zaten doğranmış hazır oluyor.
Sen önümüze ne koyacaksın çok merak ediyorum.
Doğramasını da yapmadım.
Peki el emeği olarak ne yaptınız?
Koyunca görürsünüz.
Her şeyi 5 dakikalık böyle alıp yapıp atmışsınız pişmiş. Alıp atmışsınız pişmiş.
Her şeyi atmış, bir saatte geçmiş kenarda oturmuş.
Bu memleketine gitsin bence.
Ben gerçek İstanbulluyum. Köken Makedonyalı tatlım. Sen memleketine git. Ya da gidip tokat yaprağı yapmayı öğren.
Ben şu an memleketimdeyim, Türkiye'deyim zaten.
Asma yap, yaprak yap.
Tokat'ta git de diyor, tokat yaprağın nasıl sarılacağını öğren diyor.
Yemek yapmak dudak şişirmeye benzemiyor bence.
Dudaklarım çok güzel bence.
Oo.
Tokat'a rezil oldunuz şu an, farkında mısınız?
Estağfurullah.
Kıskançlık oldu sanırım. Gayet de doğal.
Bu sarmadan sonra.
Her hafta bir dudak şeyimiz, tartışmamız oluyor.
Canım ben sadece benden üstün insanları kıskanırım.
Siz de gidip bir dilinizi yaptırın. Çok gereksiz konuşuyorsunuz.
Dil estetiği var mı?
Var, küçük dili kesiyorlar, daha az konuşun.
Ay niye? Neden öyle bir saçmalık? Tövbe tövbe.
Az konuşsun, horlamasın diye.
Aa! Ya yok canım, şaka yapıyorsun.
<laughs> Gerçekten var.
Aa!
Giymiş leoparları boş boş konuşuyor.
Çok konuşan insanlar gece çünkü yani böyle gereksiz konuşan insanlar gece horlarmış. Onun için küçük dili kesiyorlar.
Pınar Hanım istersen bir gece gel benimle uyu. Çok merak ettin herhalde beni.
Ay yok, ben almayayım.
Yalancı uyku uyumak istemiyor.
Yalancı rüyalara maruz kalabilirim.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Sen evine mi davet etti?
Evet galiba.
Bana mı öyle geliyor?
Yemeği ne zaman yiyeceğiz İlknur Hanım?
Evet, kaç dakika oldu?
Zuhal Hanım, 7. dakikaya giriyoruz.
6 bitmiş, 7. dakikaya giriyoruz. Meyhane pilavı
Laf yetiştirmekten yemekler hazır olmuyor.
geldi geldi.
Benim çenem de yetişir, ellerim de yetişir.
Maşallah maşallah maşallah.
Çenenizin maşallahı var, evet.
Hem de güzel güzel de giyinir çıkarım böyle.
Teşekkür ederim. Aldım aldım.
Şöyle.
Siz dudakları şişirmemişsiniz. Yo, bir tık var ama
Bir cc.
O dili şişirmiş.
üstü böyle benim de bir cc.
Şimdi bir sisi yarım sisi. Sen de şişirttiysen niye Pınar'ın dudaklarına geldik?
O bir de şey yapmış. Üste doğru ruju taşırmış ki daha kalın gözüksün diye.
Ha.
Yani laf söylüyorsunuz ama botoks da var.
Pilavı kalıba tam bastırsaydınız keşke.
O mu dert oldu?
Çıkmamış mı kalıpta?
Bir tadına bak önce.
Dağınık. Sunum da önemli. Gözümün doyması lazım benim.
Patlıcanlar kararmış simsiyah. Keşke bir tuzlu suya koysaydınız.
En son benimkini getirdi az yorum yapayım diye.
Evde acaba Ömer Bey bu kadar çok konuşuyor mu?
Ben evde de böyleyim.
Hoş bakayım.
Hiç merak etmeyin.
Ha, tamam anladım. Nasıl?
Et pişmemiş.
Şöyle size vereyim.
Haksızlığa gelemiyorum ben.
Ne pişmemiş?
Et de keşke pişseymiş.
Et. Bu ne eti? Neden yaptınız?
Bir ordu baktık onun tadına, pişti. Pişti mi pişti.
Ordu değil. Şu an ben bakıyorum.
Oldu mu?
Ne eti bu? Kuzu neden yaptınız?
Kuzu sırt lokum tarafı.
Pek lokum olmamış ama.
Patlıcanda çok çiğ bir tat var.
Neyde çiğ bir tat var?
Patlıcanda.
Bir daha ısırdın mı sen?
Resmen haşlanmış gibi.
Sen bir ısır.
Isırdım.
Allah Allah.
Resmen haşlanmış gibi.
Ve çok kokuyor et.
Ne kokuyor? Bir söyler misin İlkay Hanımcığım?
Şimdi et kokusu o kadar da
Onu ben söylemedim, kokuyor demedim.
Şöyle size vereyim Pınar Hanım.
sorun yapmam çünkü bu kuzu etinden yapılır. O yüzden normal bu kadar koku.
Evet konuş Ömer Bey konuş.
Pardon, çok affedersin.
Kuzu eti olduğunu söyledi ama farklı bir koku var.
İçime kaçtı tekrar.
Et mi?
Yok, farklı bir koku değil. Kuyruk yağı da kullanılıyor bunda.
Kuyruk yağı evet.
Onu da kullanmış.
O kuyruk yağı.
Kuyruk yağı kullanıldığını biliyorum zaten.
Koku oradan.
Bu kuyruk yağı mı?
Evet.
Hı hı.
Yemeyin sakın onu ya.
Ayrıca bu etten, yani köfteden yapılsa daha lezzetli, daha güzel olmaz mı?
Köfteden mi yapılsın tokat kebabı ha?
Yok.
Tokat kebap olmaz o zaman.
Olmaz o köfteden ya.
O zaman tokat kebap olmuyor, evet.
Ben ortası
Sen başka kebaplarla karıştırdın.
Ya kebap deyince akla valla köfte geliyor genelde.
Yemekten anlamadı ortaya çıktı.
Köftesinden.
Dereren den den dereren.
Onu göreceğiz günümde hanımefendi.
Oynuyor şu an.
Yusuf Bey'e bir...
Rezil oldun kız. Rezil oldun, sus bence.
O kadar çok anlıyorsunuz ki yemekten çiğ şeyleri önümüze getirmişsiniz.
Ay patlıcan resmen çiğ.
Sizden yorum alamadığı için sizi önemsemiyor, ben
Yutamıyorum bile.
Yo, ben gayet doğru yorumlar yapıyorum ve hazırım.
size söyleyeyim.
Siz hiç yorum yapmıyorsunuz ki. Doğrusu yanlışı yok o yüzden.
Senin salatanda peynir mi var?
Evet, sizde yok mu?
Arıyorum. Ha var şurada bir tane.
Bak alta koymuş.
Alta kaçmış.
Aç kaldım.
Eti keşke bir kontrol etseydiniz hayvanın
Onu yemeyin, o kuyruk ya, onu yemeyin.
Bence şu kuyruk yağını da servisten
kıllarıyla beraber. Ama bunun görüntü olarak
Evet, kesinlikle.
koymasaydınız çok daha iyi olurdu.
olmaması lazım.
Neyin kılları?
Ya o zaman da kuyruk yağı koymamışsın diyeceksin.
Kuzunun kıllarıyla birlikte.
Nimet sofraya koymuşum yani.
Daha neler? Nerede bana göster bakayım.
Buyurun.
Ha, kuyruk yağında kuyruğun bir kısmı orada kalmış galiba.
En azından kontrol edebilirdi. Kuyruğun bir kısmı, evet.